Merhaba arkadaşlar, güzel bir integral sorusu ile karşınızdayız tekrar yine. Evet, soruyu ilk başta kendimiz çözelim, olmadı çözümü izleyelim arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman ne diyor? X çarpı f'in türevinde x artı fx artı 3x kare f kare x eşittir 0. Burada bir kere fonksiyon için bize şunu dememiş. Polinom tarzı fonksiyondur, şudur budur dememiş bize. Yani burada arkadaşlar farklı şeyler düşünmemiz gerekiyor. Ama şurada x çarpı f'in türevi x. Bu bana bir ipucu veriyor. Yani ben burada fx'in yerine çarpı 1 dersem bu çarpımın türevi burada saklıdır arkadaşlar. Nedir? Hani birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Değil mi? Bu mantık var burada. Yani ben şurası aslında dersem ki x çarpı fx parantez türev diyebilirim değil mi? Şurayı da arkadaşlar x kare f kare x demiş ya, orada tek bir karede yazsam oraya x çarpı fx kare x dersem hiçbir sıkıntı olmaz. Bu şekilde burayı yazmış olduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ben kalabalıkla uğraşmamak adına şuna ben gx desem burası g türev x olmaz mı? Şurayı da komple karşıya atıp yine bakın buna da yine gx diyorum. Eksi 3 çarpı g kare x diyelim. Bu şekilde yazarız değil mi? Bak şuraya gx dedim. Şunlara gx dedim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir durum. Buradaki g kare x. Bunu her iki tarafı g kare x'e bölsem g türev x bölü g kare x eşittir eksi 3 olur arkadaşlar. Bakın buradan itibaren şunu yapabiliriz. Her iki tarafın integralini alırsam, sağ taraf ne çıkar? Eksi 3x artı c şeklinde yazabilirim. Sol tarafa baktığımız zaman arkadaşlar burada hatta şunlara dx yazalım. Şurada dx'ler de olsun. Burada isterseniz değişken değiştirme yapın, isterseniz yapmayın. Burada baktığımız zaman g x'e u dersem g türev x çarpı dx du olmaz mı? Yani burası aslında şu kenarda yapayım onu. Burası aslında arkadaşlar ne gelir? Du bölü u kare gelecektir değil mi? Baktığımız zaman burası du bölü u kare. Bunun da integral nedir? Eksi 1 bölü u'dur arkadaşlar. Dolayısıyla u dediğimiz g idi. Eksi 1 bölü gx olarak yazabiliriz. Burada artı c yazmamıza gerek yok çünkü burada yazmıştık. Tamam mı? Bunu bu şekilde düşünebiliriz. Daha sonra şimdi biz ne demiştik? X çarpı gx pardon x çarpı fx'e biz arkadaşlar gx demiştik. Bana f2'nin 1 bölü 2 olduğunu söylemiş. Yani x yerine 2 yazdığımız zaman sonuç 1 bölü 2'ymiş. Şöyle yazalım onu.
X yerine 2 yazıyorum. F2 1 bölü 2 olur. Dolayısıyla G2 1 olur. G2 1 ise arkadaşlar, bakın G2 1 ise burada ne dersin arkadaşlar? Eksi 1 bölü 1 eşittir eksi 3 çarpı 2. Yani ben buradaki fonksiyonda x yerine 2 yazdım arkadaşlar. Ve G2'de 1'di zaten. C buradan 5 geldi. Yani şurayı alacak olursam biraz uzun bir işlem var. Eksi 1 bölü gx eşittir eksi 3x artı 5. Benden ne istiyor? Bakın. Benden ne istiyor? Şu sol alt köşeye yazıyorum. Benden ne istiyor arkadaşlar? F1'i istiyor. Ben şunu söyleyebilirim. X çarpı fx eşittir gx'ti ya. Burada x yerine 1 yazdığım zaman f1 eşittir g1 demektir. Yani bana g1 lazım. Yazalım g1 arkadaşlar. Eksi 1 bölü g1 eşittir 2. X yerine 1 yazdım her yerde. Dolayısıyla g1 eksi 1 bölü 2 yapacaktır arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.